E, göğüs küçültme ameliyatları için ya da göğüs dikleştirme ameliyatları için aslında ideal bir zaman yok. E, tek söyleyebileceğim, eğer hemen çocuk istiyorsanız, hemen doğum yapmak istiyorsanız, hamile kalmak istiyorsanız bu ameliyatı birazcık geciktirmekte fayda var. Ama eğer bunun için tam bir zaman belli değilse, bir sene iki sene sonra yapacağız, bir dönem istiyoruz, bir çocuk daha istiyoruz diyorsanız bu ameliyat olmanızda aslında hiçbir sakınca yok. Eee... Yıl içindeki dönemi bana hastalarım çok soruyorlar. İşte yazın olmasak mı acaba, kışın olmasak mı, soğukta olmasak mı, sıcakta olmasak mı ne? Öyle bir şey de yok. Bu ameliyatı istediğiniz zaman olabilirsiniz. Yılın en sıcak gününde ya da yılın en soğuk gününde e, olabilirsiniz. Mühim olan siz yaklaşık olarak bir haftalık rahat bir periyot kendinize ayarlamanız lazım ki ameliyattan sonra bir dinlenme zamanınız olsun. E, kendi açınızdan işte hayatınızda bir takım şeyler organize etmeniz lazım ama onun dışında istediğiniz zaman olabilirsiniz.